Yusuf'u mutlaka kurtarmalıyım. <laughs> bir yol bulmalıyım. Yusuf tutuklu ya da esir mi ki bir yol bulacaksın? Ne olursa olsun o bir köle. Ama o görkemli sarayın içinde bir köleye pek benzemiyor. Kuşun kafesi altın da olsa yine de esir değil midir? Ben Yusuf'u Yakup peygambere götürünceye kadar Mısır'ı asla terk etmeyeceğim. Ama sen de gördün. Mısır Aziz'i ve eşi Yusuf'u çok seviyor. Yakup peygamber kadar değil ama... ...Yusuf'tan ayrı düştüğü için büyük sıkıntı içinde olduğundan eminim. Fakat Malik, Yusuf Mısır'a gelişinin Allah'ın iradesiyle olduğunu söyledi. Bu benim son ticari yolculuğumdu. Bir an önce malları yükleyip Babil'e geri dönün. Hey Kenan'ın kurtları size söylüyorum. Size söylüyorum Kenan'ın kurtları. Niçin susuyorsunuz? Baba. Kurtlar da konuşuyor mu? Hayır oğlum. Eğer ancak Allah dilerse benimle konuşurlar. Bak oğlum. İşte geldi oğlum. İşte Babamız geliyor. Kalkın. Kardeşinize ne yaptınız? Niçin cevap vermiyorsun Levi? Söyledik ya onu kurt yedi. Yalan söylüyorsun. Kurt inkar etti. Yusuf'tan haberi olmadığını söyledi. Kurt mu? Babacım, kurt nasıl inkar edebilir ki? Ben duydum. Kurt babamla konuştu. Yusuf'u parçalamadığını söyledi. Çok geç olmadan kardeşinize ne yaptığınızı söyleyin. İş işten geçmeden konuşun. Gerçek size söylediğimizdir. Kurt Yusuf'u parçaladı. Kurda iftira etmeyin. Ne yaptıysanız siz kurt karakterliler yaptınız. Gelin tövbe edip gerçeği söyleyin. Allah herkese tövbe edecek mecal vermez. Özellikle de taş kalpli olanlara. Allah ısmarladık malik. Görüşmek üzere. Yolun açık olsun. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz